Herkese merhabalar. Bu videomuzda yeni bir ön satış projesini daha birlikte inceleyeceğiz. Projenin ismi Bitcoin Hyper. Kısa süre önce başladı ön satış süreci ve bu kısa sürede bile 1 milyon doların üzerinde bir rakam toplamayı başardılar ve bu video çekildiği sırada şu anda bir sonraki fiyat artışı öncesindeki son 24 saatlik dilime girdik. Şu anki fiyatsa 0.0118 dolar olarak görülüyor resmi web sitesinde. Projeyi incelemek isteyenler içinse Bitcoin Hyper'ın resmi Türkçe web sitesinin linkini videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız. Projenin detaylarına bakacak olursak bir Layer 2 yani katman 2 projesi ve biliyorsunuz Bitcoin piyasadaki şu anda en değerli kripto para birimi ve 10 yıldan uzun süredir piyasada en çok işlem gören dijital varlıkların başında geliyor. Ancak tabii ki düşük bütçede biraz daha minimal yatırımlar yapmak isteyenler için Bitcoin'in çeşitli türevleri de karşımıza çıkıyor. İşte bu da yine katman 2 tabanlı hem bir meme coin temasıyla hem de Bitcoin popülaritesiyle ortaya çıkan bir proje olarak karşımızda duruyor. Projenin tabii denetim kısmına dikkatlice bakmak gerekiyor. CoinSuite imzası yer alıyor. Denetim kısmında tabii ki bunu da mutlaka incelemeniz gerekiyor. Teknik olarak baktığımızda ise Bitcoin ve modern DeFi yetenekleri arasında bir köprü kurduğunu iddia ediyor. Bunu Solana'nın sanal makinesi tarafından desteklenen bir katman 2 ağı sunarak yapıyor. Tabii bu iddialı bir vaat ve Bitcoin'in ekosistemine akıllı sözleşmeler, meme coin işlevselliği ve bir yandan da düşük maliyetli işlemler getirdiklerini anlatıyorlar ve tabii ki güvenlik ilkelerinde koruduklarını söylüyorlar. Bu ön satış projesi 1 milyon doların üzerine sadece 5 günde çıktı. Bakalım önümüzdeki günlerde yine aynı hızda aynı rakamları toplamayı başarabilecek mi? Katlanarak arttırabilecek mi fonunu? Biz de tabii ki ilerleyen günlerde sizlerle birlikte takip ediyor olacağız. Oldukça büyük bir ilgi topladı ve sosyal medyada da büyük bir kitleye ulaştı. Pazarlamayı da çok iyi yapıyorlar. Tabii satın al kısmına girdiğimizde kripto ile satın al butonuna bastığımızda Best Wallet ilk sırada yer alıyor. Çünkü Best Wallet diğer birçok popüler ön satış projesinde olduğu gibi Bitcoin Hyper'da da anlaşmalı cüzdan olarak karşımıza çıkıyor. Diğer seçeneklerde Wallet Connect, MetaMask ve Coinbase Wallet bulunuyor. Seçtiğimiz cüzdana tıkladığımız anda da cüzdanınızı bağlamanız için burada karşınıza QR kod ekranı çıkıyor. Hangi cüzdan uygulamasını kullanıyorsanız ona bu pencereyi taratıyor ve ardından satın almak istediğiniz kadar Bitcoin Hyper satın alabiliyorsunuz. Tabii ki cüzdanınızın bakiyesinde mutlaka ama mutlaka işlem ücretleri için bir miktar Ethereum bulundurmanız gerekiyor. Hemen kısaca tokenomics'ine bakalım. Hazineye %25, pazarlamaya %20, Ödüllere %15, listelemelere %10 ve geliştirmeye ise %30'luk bir dilim ayrılmış. Mutlaka ama mutlaka teknik dokümanı da okumanızda yarar var. Teknik doküman da tam olarak burada yer alıyor. White paper'ın da incelemeniz mutlaka önemli. Staking kısmına geldiğimizde ise şu ana kadar 78 milyonun üzerinde bir Hyper Token stake edilmiş. Yıllık %667'ye yakın bir tahmini ödül söz konusu ve ETH bloğu başına ise 199.77'lik bir rakam görüyoruz. Az önce de belirttiğimiz gibi projeyi incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Bitcoin Hyper ön satış linkine tıklayarak detaylıca bilgi elde edebilirler Türkçe resmi web sitesinden. Sizlere veda etmeden önce uyarımızı yapalım. Bu video asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Biz özellikle ön satış projelerinde projeleri genel hatlarıyla inceliyor. Projelerle ilgili gerekli ana detayları sizlere veriyoruz. Asla ama asla kendi kararlarınız, kendi tecrübeleriniz dışında herhangi bir şekilde yatırım yapmamanızı önemli hatırlatıyoruz. Kripto para dünyasındaki en son gelişmeleri ve en yeni ön satışları anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.